Canlar merhabalar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ahmet Yusuf da yanımda, canım oğlum.
Aslan babam.
Eyvallah Ahmet Yusuf. Mehmet Olcar kanalının tanıtımı için yaptığımız Sultan Papağanı çekilişine sonuçlandırmanın vakti geldi. Herkese şimdiden bol şans dilerim. İnanın benlik hiçbir şey yok. Kim en çok istiyorsa ona çıksın arkadaşlar. Uzakta olan arkadaşlara da bir miktar para göndereceğiz ve gönüllerini alacağız. İstanbul ve Kocaeli gelip kuşları almak zorundalar. Lütfen çekilişten sonra kanaldaki Mehmet Olcar kanalından ve benim aboneliğimden çıkmayın, ayıp yaparsınız. Tıklıyorum çekiliş videosuna. Hemen aşağıdaki linke tıklıyorum Mehmet Olcar abimizin kanalına, çekilişi yönlendirdiğim kanala. Mehmet abi şu anda 3700 abonede. Bakın arkadaşlar. 3700 organik abone, gerçek abone. 1200 beğeni var. 1743 yorum var. Şimdi çekilişi sonuçlandıralım. 1743 yorum. Maksimum sayı dedi 1744. Kazanan sayı dedi 2 kişi. Ya Allah ya Bismillah diyorum. Kim en çok istiyorsa ona çıksın arkadaşlar. 793 ve 1040. kişiler. 793 ve 1040. kişiler. Arkadaşlar ben her yüzde buluşalım hep birlikte. Her 100. kişide kim çıktı göreceğiz arkadaşlar.
Şimdiden hayırlı olsun.
Şimdiden hayırlı olsun. Arkadaşlar 100. sayıda Emirhan Arif var. Emirhan Arif Ünlü, Antalya Aksu. Katılıyorum Emirhan kardeşim, olmadı şimdi. İnşallah başka sefere. Hemen şuraya 100 diyelim. Bu arada Nurettin Bağcı da gördüm, çekilişe katılmış. Çok teşekkür ederim. Emre Çınar. Burada Gebze'den birisi var. Gebze İstasyon Çınar. Emre Çınar. Emre Çınar, Gebze İstasyon. Bakalım şimdi. 200'de buluşalım arkadaşlar hep birlikte. Dostlar 200. sırada Talha Altaca İstanbul Esenyurt çekilişe katılıyorum demiş. Ama Talha kardeşim aynı hesapla katılmış. Bu çekilişi kazanmış olsaydı dahi kazanamayacaktı. Onun yerine kim kazanacaktı? Bir üstündeki Mehmet Akın kazanacaktı. O da İstanbul'danmış. Aynı hesapla birden fazla çekilişe katılarak hile yapmış arkadaşımız.
Hep birlikte 300'de buluşalım. Beyler 300. sırada Mehmetcan Özalp var. Bursa Yıldırım. Mehmetcan kardeşim olmadı. İnşallah başka sefere hemen işaretleyelim şunu şurada. 300'ü. Özellikle Gebze'den, Gebze bölgesinden katılanların çok olduğunu görüyorum. Çok teşekkür ederim. Birol Karalı doğma büyümeli Gebzelidir. Darıca, Çayırova, Yeni Mahalle, Dilovası önceden Gebze'nin mahallesiydi. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bölgedeki bütün dostlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ederim. Birol Karalı'yı yalnız bırakmadıkları için. Bir de son zamanlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. İşte karşılaştığım bir şey. Diyorlar ki işte ya bize çıkmaz diye katılmıyoruz. Ya şöyle bir konu var arkadaşlar. Katılmazsanız çekilişlere tabii ki çıkmaz. Yani şansınızı küstürmeyin. Benim bir tane Orhan abim vardı. Bir gün ya ondan sürekli bir şey olmayacağını istediğim bazı şeyleri bile istiyordum mesela. Bana bir gün dedi ki ya Birol dedi, vallahi dedi sana dedi özeniyorum dedi. Sana helal olsun dedi. Neden abi dedim. Dedi ki ya bir şey dedi olmayacağını bilsen dahi dedi şey yapıyorsun dedi. Yani şansını deniyorsun dedi. Ben de zaten kanalı bir abonelerden 120 bin, 130 bin abonelere bu ısrarım, bu şansıma bahtıma küsmeyişim şeklinde getirdim. Dolayısıyla arkadaşlar çekilişe katılmazsanız tabii ki çıkmaz. Çekilişe katılın. Çekilişlere katılın. İleride çok güzel çekilişler olacak. Şansınızı sakın küstürmeyin. Hep birlikte devam edelim. Hep birlikte 400'e gidelim. Arkadaşlar burada 300. sırada pardon 400. sırada bakın Yusuf Oğuz kardeşim var. Yusuf Oğuz da güvercinler üzerine bir kanal açtı biliyorsunuz. Hatta kanal tanıtımını bana yaptırdı. Şu anda 2000 abonesi var. Yusuf kardeşim bak kanal sahibi olduğu halde çekilişe katılıyor. Birol kardeşine, Birol abisine destek veriyor. Yusuf Oğuz kardeşim Kartal'da yaşıyor. İstanbul Kartal'da. Yusuf kardeşimizin kanalına da lütfen destek olun. Güzel bir arkadaşımız. İnşallah ileride Birol Karalı kanalına tekrardan reklam verir. Tekrardan kanal tanıtımı verir. Siz de ondan sebep güvercindir, işte sultan papağanıdır veya daha değişik hayvanlar da olabilir.
Kanal tanıtımından sebep ötürü kuş sahiplenirsiniz. Yusuf Oğuz'a da çok teşekkür ederim, Yusuf kardeşime. Bu arada buraya notunu aldım. Gebze'den yine Yusuf Yarıcı kardeşim var. Birden fazla farklı hesaplarla katılmış Yusuf Yarıcı kardeşime de çok teşekkür ederim. Hatta ben onun şeyini nasıl yapmıştım ya? Yaşının üstünde bir kuşçuluk zekası diye başlık atmıştım. Onun kümesini çekmiştim. Geleceğin çok ciddi, önemli güvercin seyislerinden birisi olacağına inanıyorum Yusuf Yarıcı'nın, Yusuf kardeşimin. Yusuf kardeşime de çok teşekkür ederim. Bir de şöyle söyleyeyim. Baktım ki yorumlarda arkadaşlar, baktım ki yorumlarda Gebze bölgesi çok, Gebze yorumların en başına gideceğim. Gebze bölgesinden ilk yorum yapan arkadaşa da kuş hediye edeceğim. Bunun da müjdesini vereyim şimdiden. Dolayısıyla şu anda takipte kalın. Hep birlikte 500'e gidelim. Yusuf Yarıcı, Yusuf Oğuz kardeşime çok teşekkür ederim. Yusuf Oğuz, tekrardan kanal tanıtımını yapmanı bekliyoruz. Genç arkadaşlarıma inşallah seni daha çok kazandıracağız, daha çok tanıtacağız. Hep birlikte şu anda 500'e gidiyoruz arkadaşlar. Dostlar, 500. sırada Abdullah Celal Gök, Antalya Elmalı Akçay'dan Şenur Gök kullanıcı ismiyle katılmış. Abdül Celal Gök, Antalya Elmalı Akçay, Birol Karalı kalp bırakmış. Çok teşekkür ederim Abdül Celal Gök kardeşim. Bu sefer olmadı. Birol Karalı'dan lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Biz kötü fena insan değiliz. Hep birlikte 600'e gidelim. Bu arada da şeyi gördüm arkadaşlar. Yusuf Yarıcı'nın mahallesinde Abdullah Kepenek'in katılımını da gördüm burada. Çok teşekkür ederim Abdullah Kepenek kardeşim. Abdullah kardeşim de çok düzgün, efendi bir arkadaş. Bunlar zaten hep bir arkadaşlar. Buradan bütün Köşkü Çeşme'ye, Daldaban'ın çocuklarına selam olsun. Hep birlikte 600'e gidelim. Dostlar, 600. sırada Ömer Toy Gaziantep var. Ömer kardeşim olmadı bu sefer. Bu arada Alican Akçasu kanalında çekilişe katıldığını gördüm. Çok teşekkür ederim Alican kardeşim. Onu özellikle aradım. Alican dedim, çevrendeki herkese söyle. Bütün hesaplardan katılın dedim. Çok teşekkür ederim. Kanala verdiği destekten ötürü Alican kardeşimin de farklı hesaplardan çekilişe katıldığını gördüm. Onun adını Alican Akçasu'nun da kanalı var arkadaşlar. Alican deli dolu bir çocuktur. Deli dolu bir arkadaştır. Delikanlı bir arkadaştır. Sevdiğim kardeşimdir. Selam, saygı olsun. Alican Akçasu. Akçasu ailesine, sülalesine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Dostlar 700. sırada Tarık Abdullah Soyad Turuncu. Memleketini yazmamış. Tarık kardeşim bu sefer olmadı. Hemen işaretleyelim buraya 700'ü. Burada biz de emek veriyoruz. Şöyle 700'ü işaretleyelim. Bu arada arkadaşlar aldığım notlar var. Burada Kerem A Üzüm'ü gördüm. Kerem kardeşim bana ulaş. Mesaj, ilk önce mesaj at. Abi ben Kerem A Üzüm diye ben sana dönüş yaparım. Gel istediğin kuşu vereyim. Benden sana Birol abinden sana bir takım kuş var. Gel vereyim kardeşim, Kerem kardeşim. Çekilişlere hep katılıyorsun. Bir de soy ismin A Üzüm. Rahmetli Özkan A Üzüm abimin bende emeği çoktur. Soy ismin A Üzüm olması yeterli. Gel ben sana bir takım kuş vereyim kardeşim. Bana ilk önce mesaj yoluyla ulaş, ben sana dönerim. Bu arada çekilişleri yaparken Eren Üste kanalını gördüm. Buraya tıklayalım. Yapamazsın de kanalı. Yapamazsın de. Arkadaşlar ooo, hayırlı işler Eren. 3670 abonesi var Eren'in. Arkadaşlar bu arkadaşımız çılgın birisi. Bu adama yapamazsın dediğin zaman gidiyor yapıyor. Rapçi Eren, kendisi Rapçi Eren diye tanırım ben. Birol Karalı kanalına çok güzel şarkılar hediye etmiştir. Çok güzel şarkılar üretmişlerdir. Rap şarkılar. Bir de yakın zamanda Eren Üste kanalına kanal tanıtımı için çekiliş yapacağız yine. Güvercin açacağız. O çekilişi de kaçırmayın. Bu video yeni müjdelerle, yeni haberlerle dolu. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel bir çekilişimiz var. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel bir çekilişimiz var. Birol Karalı kanalında heyecan devam ediyor. Bu arada Sezar'ın hakkı Sezar'a diyoruz. Alican Akçasu kanalını da yazalım buraya. Alican Akçasu kanalını da yazalım buraya. Alican kardeşimin de 1350 abonesi var. Alican da güzel videolar üretiyor. Burada Alican kardeşimiz de güzel videolar üretiyor. Güvercinler üzerine arkadaşlar. Kendisi iyi bir seyistir. Burada Alican kanalında hepinizi bekleriz. Hep birlikte 800'de buluşalım dostlar. Arkadaşlar 800'e geldik. 800'de maşallah abi demiş. Serhat Keklik Tokat var. Serhat kardeşim olmadı. Ben hızımı alamadım arkadaşlar. İlk sayı 793'tü. Geri geri sayalım şimdi 793'e. 800. Ahmet yanlışım varsa düzelt. Bazen şaşırabiliyorum. 800, 799 değil mi? 798, 797, 796, 795, 794, 793.
Oyun taktikleri.
Arkadaşlar ilk tahlilimiz oyun taktikleri. Çekilişe katılıyorum İstanbul Avcılar Furkan Arda Akkaş. Bakalım Ahmet, bak bakalım oğlum, başka şey yapmış mı?
Bakınıyorum. Gözükmüyor arkadaşlar.
İlk önce üste bakalım oyun taktikleri. Şurada böyle oyun kağıtları var.
Oyun konsol şey. Gözükmüyor.
Arkadaşlar üstte gözükmüyor. Alta bakalım şimdi.
Aşağıda. Arkadaş hakkıyla kazanmış.
Değil mi? Aynen, arkadaş hakkıyla kazanmış. Ahmet bir daha sayalım. 93, 94, 95, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Aynen öyle.
Doğru değil mi?
Doğru.
Serhat Keygi Tokat. Gelelim buraya. Beğendik. Yanıtladı. Ahmet tut oğlum şunu, hemen yazayım ben. Yaklaştır. Yaklaştır. Sen de yaklaş. Hayırlı olsun kardeşim. Telefonunu yaz lütfen. Ctrl C yapayım şunu. Yanıtla. Yanıtladık. Şimdi ikinci şeyimiz neredeydi Ahmet Yusuf?
1000.
1040. Oraya daha var değil mi?
Aynen. Yüzlerde buluşuyoruz yine.
Aynen.
800.
900'de buluşacağız oğlum. Zaten 800'deyiz.
Doğru. <laughs> Pardon.
Tamam arkadaşlar görüşürüz. 900'de buluşalım. Dostlar 900. sırada Gökhan Kapıkaya İstanbul Bağcılar'dan katılıyorum abi demiş. Gökhan Kapıkaya olmadı kardeşim. İnşallah başka sefere hep birlikte 1000'e gidelim. 1000'de buluşalım. İkinci talihlimizin sayısı da 1040'tı. Dostlar 1000. sırada Mehmet Yardım İstanbul var. Mehmet kardeşim olmadı. Ahmet Yusuf. Şurası kaçtı? 1040'a gidecektik değil mi? Hemen sayalım arkadaşlar canlı canlı. Canlı canlı sayalım hemen. Ya bu telefon niye böyle odaklanma sorunu yaşıyor? Hemen sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Enes Yıldız.
Enes Yıldız. Arkadaşlar 1040'da maşallah Enes Yıldız Gaziantep var. Bak bakalım Ahmet Yusuf başka yerde katılmış mı?
Bakıyorum.
Dikkatli bak.
Tamamdır. Yavaş biraz. Burada yok.
Gaziantep'e çıktı şu anda ama
İsim Enes Yıldız.
Enes Yıldız.
Ya, bu arkadaş da hakkıyla kazanmış.
Evet. Bu kardeşimiz de hakkıyla kazanmış. Gaziantep'e hayırlı uğurlu olsun. Tabii Gaziantep'e kuş gönderemeyiz. Ne yapacağız? Bir miktar para göndereceğiz ve arkadaşımızın hakkını vereceğiz. Yapıştır dedik.
Ha, doğru.
Yanıtla. Şimdi Gebze bölgesine yapacağım güzelliğe gelelim arkadaşlar. Hep birlikte. İlk sırada Gebze bölgesinden kim varsa ona bir takım kuş verelim. Veya iki tane elimde erkek çok arkadaşlar. Erkek de verebilirim. Ahmet bak bakayım, atlamayayım. İlk Gebze bölgesi nerede var? Ahmet Yusuf.
Gebze.
Ya böyle satır satır ne yazıyorsunuz be arkadaşım ya? Ankara, Tarsus, Gazi Osman Paşa, İstanbul, Lüleburgaz, İstanbul, İzmir Altındağ, Orhan Mert, İstanbul Tuzla Şifa Mahallesi.
Lüleburgaz. Ha.
Ahmet burası şifa yok.
Yakın.
Burası oğlum geçiş yok, geçiş yok.
Yakın.
Zor, zor oluyor. Neyse.
Geçiş olan yere mi sadece?
Aynen.
Tamamdır.
Yani geçiş yok şu anda.
İsmi Mustafa.
Ya da Ahmet Yusuf.
Efendim baba.
Dur.
Ben bir şey söyleyeyim, ondan alır mısın?
Hayır hayır, bak bakalım şuraya bak.
Ha. Tamam.
Ahmet Şifa Mahallesi'ne verelim gitsin ya. He?
Ama gelemez ki. Yollar kapalı.
Nerede? Tuzla Şifa Mahallesi burada. Bu kardeşimiz de buraya yakın, bu bölgeye yakın. Beğendik. Yanıtla dedik. Kardeşim telefonunu yaz. Kardeşim telefonunu yaz. Telefonunu yaz. Yanıtladık. Bu kardeşimize de güzellik yapalım. Ahmet bir de Gebze'ye bakalım oğlum. Bak bir de Gebze'ye bakalım. Israr edelim. Bir de Gebze bu bölgeye çıkartalım. Bir kardeşimize de. Elimizde kuş var. Çok şükür elimizde kuşumuz var. Bak bakalım neresi var ilk yer.
Atlamadan.
Olabildiğince gözüm kaçırmadan bak.
Arkadaşlar Nurettin Bağaç kardeşimizin de kanalı var. Onu da göstereyim ben size. Hak yemeyelim. Lezzet Savaşları burada. Çok güzel bir yemek kanalı var. Annelerinize tavsiye edebilirsiniz. Nurettin Bağaç hem yemek şefidir, aşçıdır, hem de güvercincidir. Buradan Nurettin Bağaç'ı da anmış olalım. Canım kardeşim.
Kuşçuların her türlüsü var. Mühendis, aşçı.
Evet. Bak bakalım Ahmet Yusuf, başka var mı bu bölgede Gebze?
Şey otomatik aşağı doğru indirmeye bak yavaşça.
Oğlum yok yok, zaten göremiyorum lan, bir saniye dur.
Çayırova var bak, Kocaeli Çayırova.
Nerede?
Ananas kafa.
Biz buna kuş verdik ama geçen gün ha.
Ha, verdin mi? Tamam.
Ananas kafaya kuş verdik, hatta videosunu attık ya.
Doğru.
Ananas kafa.
Kocaeli Nenatun var. Nene Hatun baba.
Burası neresi ya? Gürkan Ataş, Kocaeli, Mahalle Nene Hatun, Sokak Cüretkar. Bu taraf mı acaba ama bu?
Nene Hatun diyor.
Mahalle Nene Hatun Mahallesi. Darıca Nene Hatun mu acaba?
Nene Hatun Gebze.
He?
Darıca'dır baba. Başka Nene Hatun mu var?
Tamam. Burasıysa bu arkadaşımıza da yazalım. Telefonunu yaz. Buna da kuş verelim. Buna da kuş verelim. En sonunda bağlayalım arkadaşlar. Yine çok uzun oldu. Kızıyorsunuz ama sohbetli geçiyor videolar. Dostlar, dediğim gibi 19 Mayıs 1910 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel Atatürk'ümüzün gençlere hediye ettiği bayrama özel bir çekilişimiz olacak. Bu çekilişimiz aynı zamanda kanal tanıtımı niteliğinde. Dediğim gibi kanalda sürekli çekilişler olacak. Bana neden bana çıkmaz, o yüzden katılmıyorum. Bu yanlış bir zihniyet arkadaşlar. Şansınızı deneyin. Şansınızı sakın küstürmeyin. Şansınızı her zaman deneyin. Sadece Birol Karalı kanalıyla alakalı değil. Başka söylemek istediğim bir şey var mı hatırlamıyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bugün çekilişlerden bir tanesi İstanbul'a çıktı, bir tanesi Gaziantep'e çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.